Hayatınızda bolluk mu istiyorsunuz? O zaman önce zihninizdeki kıtlık inancını dönüştürmeniz gerekiyor. Merhaba, ben Özlem Özdemir. Bolluk sadece para ya da maddiyat demek değildir. Bolluk, sağlık, sevgi, huzur, fırsatlar, yaşamın bize sunduğu güzelliklerin tümüdür. Ama çoğu zaman zihnimizde yetersizlik ve kıtlık düşünceleriyle kendimizi sınırlandırırız. Benim için zor, asla sahip olamam dediğimiz her şey aslında enerjisel bir engel yaratır. Bolluk bilincine geçmek için ilk adım şükürdür. Şükrettiğimizde zihnimiz bolluğa, kalbimiz huzura açılır. İkinci adım ise sahip olmak istediğimizi sanki şimdiden gerçekleştirmiş gibi hissetmemizdir. Unutmayın, evren sizin isteklerinizi duyar. Siz bolluğu hissettikçe bolluk size akmaya başlar. Bugün kendinize şu soruyu sorun. Ben hayatımda bolluğu nerede kısıtlıyorum? Ve hangi alanlarda bolluğa izin vermeye hazırım? Çünkü bolluk izin verdiğimiz anda yaşamınıza akar.